Peki sizce bu tarz etkinlikler artırılmalı mı? Artırılırsa neler eklenebilir sizce?
Yemek standı eklenebilir çünkü acıkabiliyoruz, bu şekilde bir şeyler yiyebiliriz. Aklıma bir şey gelmiyor, yemek geliyor benim aklıma. Ben hep açım. Ben hep açım.
TÜBİTAK deyince aklınıza ilk hangi kelimeler geliyor?
Projeler geliyor. Ondan sonrasında bilim, kültür, kültür aktarımları, yeni fikirler, çağ, o şekilde şeyler geliyor.
Sevinç. Bilim fuarı. Projeler. Mutluluk. İcat.
Başka fikri olan var mı?
Proje. Ondan sonra bir araya gelme toplumu falan öyle şeyler diye düşünüyorum. Ve bilim fuarı. Tasarım.
E, TÜBİTAK deyince aklıma e, bilimsel faaliyetler geliyor.
Ya benim de.
Proje.
Benim de proje.
Burada bu eğlenceler geliyor genellikle. Burada çok eğlenceli şeyler oluyor çünkü.
Bilim geliyor, böyle sanatsal şeyler bilimle ilgili.
E, bilim, deneyler.
Robotlar. Bilim, deneyler.
Yani bir şey gelmiyor benim şu an aklıma.
Bilim genellikle.
Sanat, bilim, festival.
Bilim geliyor, bilimsel araştırmalar geliyor daha çok. Teknoloji geliyor, bu kadar.
Ee, okulların hazırladığı projeleri görmek falan, onları incelemek, bilinçlenmek.
Deney ve robotlar oluyor genelde. Bilim, işte projeler falan.
Deney.
Ahmet, TÜBİTAK deyince aklına ilk hangi kelimeler geliyor?
Bilim.
Yani TÜBİTAK deyince işte böyle şey yapıyorlar, bilim şenliği yapıyorlar.
Tasarım, bilim.
Proje, yenilik, değişim, üretim falan.
Bilim.